Ne oluyor orada ya? Ay. Gel.
Patron, mahalleli bir oldu. Açtık kahveyi.
Ya ne yaptınız siz ya? Ha?
Mahmut abim yapamadık ya başka kahve köşelerinde. Öyle gurbete düşmüş gibi.
Kendimiz yıktık, kendimiz yapalım dedik.
kırk yılın başı bir işe yaramışlar yani babacığım.
Ya.
Allah Mahmut Baba şu an sen tam bir Münir Özkul. Bu aytalar babam sınıfı, ben de damat Ferit oldum yani.
Ya Osman, bu arada sana geçmiş olsun mu diyeyim, tebrik mi edeyim bilemedim ha.
He. Ne tebriği lan?
E, yarışmada birinci olmuşsun Osman.
Ne yarışması lan?
En güzel koşan yarışması be oğlum.
Bana lan! Oğlum bana bak, silin lan onu. Bak bitiririm sizi ha.
Tamam uyuma uyuma sen onlara.
Uyamıyorum zaten, başım döndü.
Osman, senin başın ayrı, ayrı dönüyor. Osman!
Oğlum bak bak.
Osman. Biz evimize gidelim hadi. Hadi lütfen.
Siz yengenize dua edin oğlum. Bak var ya iki güne ben sizi harcayacağım, göreceğiniz. Gidelim.
Hadi.
Bak. Başım dönüyor ya.
İyi misin?
Serserilere bak ya.